Geçmişini hak etmeyen geleceğini inşa edemez. İnşa ettiğini sanır ama inşa ettiği gelecek geçmişin tekrarından farklı olmaz. Geçmişin karmaşasından, karmalarından farklı olmaz. Hani o değerli sanatçımız, şarkıcımız şarkısında diyor ya, aynı nakarat hep aynı aynı. Senaryolar aynı, sadece kişiler farklı. Ana konu hep aynı. Bu sebeple hala geçmişte kaldıysan, geçmişin yargılamaları, suçluluğu, öfkesi, pişmanlıkları içindeysen artık oradan sıyrılma zamanı. O zaman yürekten sesleş ve de ki, ben insan, güçlü bilinç, Yaradan'ın bana bahşettiği ruhsal gücü her anda açığa çıkarmaktayım. Geçmişimi hak etmekte ve geçmişe teslim ettiğim gücümü geri almaktayım. Geçmişte yaşadıklarımdan dolayı kendimi ve diğerlerini affetmekteyim. Ben benim, ben benim yolu anda inşa etmekteyim. Ve de öyledir. Amin.